Abla.
Ablam. Yat. Yat ablam. Daha iyi olmadın.
Yangın. Ne oldu?
Kurtulduk. Kurtulduk ablam.
Ya anamla baba?
Onlar da iyi. Sen onları düşünme şimdi.
Nerede?
Başka odadalar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Biraz konuşalım mı?
Olur konuşalım. Buyur dinliyorum.
Sabah evde yapılan araştırmada yangın neden çıktığı anlaşıldı.
Neden çıkmış?
Elektrik kontağından.
Ah babam. Babam evin elektrik işlerini hep kendi hallederdi. Bunları görmek istiyorum komutanım. Anamı, babamı.
Görmesen daha iyi olur. Cenazeleri öğleden sonra defnedilecek.
Nasıl yapacağız? Her şeyimiz yandı. Hiç kimsemiz yok.
Bir amcam varmış. Ona haber verdik.
Konuşmazdı babamla. Çocukluğumdan beri yüzünü bile görmedim.
Biliyorum konuşmuyordunuz kardeşinle. Ama yine de kardeş işte. Eğer istiyorsan Hüsnü, bir uçak bileti ayarlayalım, cenazesine git.
Ömer'e onların öldüğünü nasıl söyleyeceğim?
İkisine de öyle düşkündü ki. Kahrolur.
Bir süre daha söylemezseniz iyi olur.
Ne varmış Hüsnü? Ne dedi Necip Bey? Hüsnü. Hayırdır? Hortlak mı gördün sen? Ne bu surat, ne oldu?
Ne oldu baba?
Ay deli eder bu adam insanı. Ne oldu Hüsnü, bir şey desene.
Kardeşim Salih
Ne olmuş Salih'e?
ölmüş.
Ne?
Bayram.
Emret komutanım.
Bunlar sizin için. Olur herhalde.
Sağ ol.
Ailenin cenazesinde refakat edin Bayram.
Emredersiniz komutanım.
Sonra tekrar getirir hastaneye bırakırsınız.
Emredersiniz komutanım.
Siz de yoruldunuz. İşiniz bitince birliğe dönüp istirahat edin.
Emredersiniz komutanım.
Terhisine bir gün kala seni de koşturup duruyoruz ama...
Görevimiz komutanım.
Ne gerekiyorsa yapın.
Emredersiniz.
Allah ikisinin de taksiratını affetsin.
Amin. Gerçi aramızda husumet vardı ama gene de kardeş işte. İnsan şey diyor.
Hı. Kardeş ha? On beş senedir ne aramış ne sormuş. Kardeşmiş. Azıcık toprak için ettiğiyle sana olan bağını kopardıydı zaten.
E işte o tarla meselesi var Remzi.
Tarla meselesi falan yok Hüsnü. O tarla tas tamam bizim. Bunu aklından sakın çıkarma.
Bu yılki hasat daha iyi öyle mi?
Evet babacığım, bu sene daha fazla üzüm olacak.
Aferin sana kızım. Gurur duyuyorum seninle. Hüsnü!
Buyur bey.
Ne karar verdin?
Bey, konakta bir dünya iş var beyim. Hem Kamuran Bey de gelecekmiş.
Yani cenazeye gitmeyeceksin.
E, artık olan olmuş, biten bitmiş beyim. Ben gitsem ne olacak, cenazeye gitmesem ne olacak? Artık Allah rahmet eylesin diyeceğiz.
Peki. Sen bilirsin. Allah rahmet eylesin. Tekrar başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun, sağ ol. Siz sağ olun.
Buyur kızım.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. آمين. اللهم ربنا تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا وعاف أحياءنا وتقبل دعاءنا بحرمة الفاتحة.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı.
Kim yattı, kim uyandı?
Anam.
Gözlerim ağam kalbime ateş düştü.
Baba. Nasıl yapacağız?
İçimde yar dayandı.
Siz olmadan nasıl olacak ablam?
Gözlerim ağam su serptim ateş sönsün.
Baba. Sen olmadan nasıl bulacağız yolumuzu?
Serptim suda yandı.
Nereye gideceğiz?
Aman aman aman
Allah'ım. Biz niye kurtulduk ki?
aman aman
Bizim de canımızı alaydın.
aman elinde. Digel otur güzel boyuna bende.
Ölenin arkasından bu kadar ağlamak iyi değil bak. Anam derdi ki, mezarın üstüne ne kadar çok gözyaşı dökersen, içindeki de o kadar çok azap çekermiş.
Ya benim çektiğim azap? Benim yüreğim nasıl yanıyor haberin var mı?
Benzin sarı hulkumda.
Ama bak kardeşin var. Kendini düşünmüyorsan onu düşün birazcık.
Her gelen benzin sorar.
Yapma artık. Yeter gayrı ha.
Bilmem.
Ömer. Ömer. Anam.
Aman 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 elinde.
Baba.
Güzel boyuna bende.